Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere depremlerin nasıl meydana geldiğine ve gök olaylarına değinerek bu ikisinin birbirleriyle bir ilgisinin olup olmadığını ve dünya dışındaki gezegenlerde olan depremlerin evrene etkileri üzerine bir yolculuğa çıkacağız. Öncelikle depremin tam olarak ne anlama geldiği ve neden olur sorusunun cevabıyla başlayalım. Yer kabuğundaki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan enerjinin dalgalar halinde yayılarak yer yüzeyini sarsmasına deprem denir. Dünyamız kabaca çok yoğun bir çekirdek, akışkan bir manto ve üzerinde yaşadığımız yer kabuğu katmanlarından oluşur. Yer kabuğu kesintisiz gibi görünse de gerçekte dev boyuttaki bir yapboz gibi birbirine geçen on iki parçadan meydana geliyor. Levha adı verilen bu parçalar akışkan manto katmanı üzerinde çok yavaş ve sürekli biçimde hareket ederler. İşte bu levhaların hareketleri sırasında birbirleriyle olan gerilme, sıkışma gibi etkileşimler depremleri beraberinde getirir. Peki depremlerin gök olayları ile ilgili ilişkisi var mı? Güneş ve ay tutulmalarının dünyaya etkisi konusunda uzmanlar arasında görüş ayrılıkları var. Bu ayrılıkların temelinde güneş ve ayın çekim gücünün dünyaya etkisi yatıyor. Uzmanların bir kısmı tutulmalar sırasında güneş ve ayın uyguladıkları çekim kuvvetlerinin değişmediğini, güneş ışığının birkaç dakika gölgelenmesiyle dünyanın bazı bölgelerine biraz az enerji gelmiş olduğunu belirtiyor. Bir kesimse magma tabakası aya bağlı gelgit olaylarından mutlaka etkilenir diyor. Gök olaylarıyla depremlerin ilişkisini kütle çekim kuvvetini açıklayarak başlayabiliriz. Kütle çekim kuvveti, evrende kütlesi olan her cismin diğer cisimleri kendi merkezine doğru çekmesi sonucu oluşan çekim kuvvetine verilen isimdir. Kütle çekim kuvveti sistemdeki tüm gezegenleri güneş etrafında, tek doğal uydumuz ayı dünyanın etrafında, bizi de dünyanın yüzeyinde tutar. Ayrıca ay kütle çekim kuvveti nedeniyle gezegenimizin kendi ekseni üzerindeki hareketini etkileyerek iklimlerin oluşmasında rol oynar ve okyanuslarda gelgit olaylarının yaşanmasına neden olur. Dünya güneşin çevresinde, Ay da dünyanın çevresinde dolanırken yörüngede birbirlerine olan uzaklıkları değişkenlik gösterir. Bu da dünya üzerindeki kütle çekim kuvvetinin değişmesine neden olur. Bunun sebebi ise kütle çekim kuvvetinin uzaklıkla ters orantılı olması. Bir başka deyişle iki gök cismi arasındaki uzaklık arttıkça kütle çekim kuvveti azalır, uzaklık azaldıkça artar. Ama bu değişiklik dünya üzerinde bizim hissedebileceğimiz kadar anlamlı bir fark yaratmaz. Ayrıca Ay, Dünya ve Güneş birbirlerine göre belirli bir konumda oldukları zaman Güneş ya da Ay tutulması gerçekleşir. Bildiğiniz gibi Güneş tutulması olması için Ay, Dünya ile Güneş arasına girer ve güneşin dünyadaki belirli bir bölgeden belirli bir süre görülmesini engeller. Ay tutulmasında da dünya Ayla güneş arasındadır ve dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Tutulmalarda olduğu gibi güneş, ay hatta diğer gezegenlerin konumları dünyaya göre değiştikçe hepsinin dünya üzerindeki toplam kütle çekim kuvveti etkisi de değişir. Bu toplam kütle çekim kuvveti etkisindeki değişiklik sadece tutulmalar sırasında değil, her an gerçekleşebilir. Bilim insanları yıllarca dünya üzerinde değişiklik gösteren bu kütle çekim kuvvetini ve tutulma yörüngesinde meydana gelen depremlerle tutulmalar arasındaki bağı inceleyen çalışmalar yapmış. Bunun sonucunda kuvvetin kırılma eşiğine gelmiş bazı faylarla sınırlı bir etkisinin olabileceğini belirterek genel olarak anlamlı bir ilişkinin olmadığını gözlemlemişler. Peki dünya dışındaki gezegenlerde deprem olur mu? Bir gezegende deprem olabilmesi için o gezegenin iç yapısının dünyanın iç yapısına benzer aktif bir yapıda olması, bir başka deyişle gezegende akışkan bir manto üzerinde levha hareketlerinin olması gerekir. Bu da gezegenin kabuğunda zaman zaman kırılmalara varan bir stres oluşturur. Kırılma meydana geldiği zaman da depremler ve sarsıntılar yaşanır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri Havacılık ve Uzay Ajansı NASA'nın Mars'a indirdiği sismik inceleme aracı InSight'tan elde edilen veriler Mars'ta üç ve dört büyüklüğünde depremlerin olduğunu kanıtladı. Bilim insanları Mars'taki bu depremlere neyin neden olduğu konusunda tam olarak emin olmasalar da bu durumun Mars'ın iç yapısında dünyanın iç yapısına benzer aktif bir mantonun olduğunu kanıtı olarak düşünüyorlar. Özetle dünyanın iç yapısına benzer diğer tüm gezegenlerde deprem olabilir. YouTube kanalımızda sizlerle uzay ve uzay bilimleri hakkında birçok farklı bilgileri paylaştık ve paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız muhteşem içeriklere sahip videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri uzayın derinliklerinden bambaşka konularla karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.